Gündem Haberdarı yayınına hepiniz hoş geldiniz. Özellikle de Türkiye ve Suriye özelinde Rojava yönetimi ve Ahmet El Şara arasındaki ilişkilerin aynı zamanda Türkiye'nin iç meselesi olan çözüm meselesini nasıl etkilediği üzerine ve neden etkilediği üzerine, bu kadar etkili olduğu üzerine konuşacağız. Son birkaç gündür kılıçlar çekilmiş gibi görünüyor. Çözüm sürecinde en önemli yollardan bir tanesi iletişim yöntemiydi. Yani dilin kullanılmasıydı. Öcalan da Bahçeli de dile çok hassasiyet gösteriyorlardı, önem veriyorlardı, bunu vurguluyorlardı. Yine de vurgulamaya devam ettiler. Fakat denklemler bir anda farklı noktalara evrilebilecek bir hassasiyete sahip. Aynı zamanda çözüm süreci meselesi, Kürt meselesi söz konusu olunca. Peki neler oluyor bölgede? Biraz ona bakalım. Bir de aynı zamanda Amerika'nın şu anda Türkiye ve Yunanistan'la ilgili önemli bir planı var. O planla ilgili de size bazı konulardan bahsetmiş olacağım. Çünkü arka kapı diplomasisi çok önemli Amerika'da ve şu anda zaten çok kişisel network üzerine arka kapı diplomasisini takip ederek kurumların bypass edildiği bir iletişim biçimi var biliyorsunuz Trump yönetiminin ve bu iletişim biçimini Türkiye'den birileriyle sağlıyorlar. Ve bölgede çok önemli denklemler ve değişiklikler var. Kürt meselesinin bile önüne çıkabilecek olan Türkiye-Yunanistan arasında önümüzdeki dönemlerde belki bir müzakere masasına oturulacak ve Türkiye ile Yunanistan 100 yıllık tarihte görülmemiş bir yakınlık geliştirecekler. Yeni bir çözüm süreci ve kapsamı Türkiye ile Yunanistan arasında başlatılacak görünüyor. Bütün bunların hepsine de şimdi değinmiş olacağım. Bu analizleri hep birlikte yapmış olacağız, değerlendirmiş olacağız. Bu perspektifle beraber biraz olsun açıklamaların ne anlama geldiğini ve bu gelişmelerin daha çok Türkiye'ye bakan yönüyle nelere tekabül ettiğini de görmüş, anlamış olacağız birlikte diyelim ve hemen başlayalım yayına. Lütfen programı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aynı zamanda yorum yazmayı unutmayın. Şu anda beğenileriniz çok önemli. Şu an siz beğendiğiniz sürece, beğeniye bastığınız sürece şu anda izlerken biz de görünürlük olarak daha fazla artmış olacağız diyelim. Sanırım ses ve görüntü iyi çünkü hiçbir itirazınız gelmedi sesle ilgili. Ses ve görüntü de iyi ise hemen başlıyoruz diyelim ve desteklerinden ötürü de Vaha Bey'le Bekir Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bekir Bey sağ olsun gelip açılışı yapıyor her zaman için. Devam edelim hemen yayına. Şimdi TSK neden devrede? Ben neden böyle bir başlık attım? TSK gerçekten devreye mi girdi? Niye böyle bir durum söz konusu? Evet, TSK şu anda devrede ama neden devrede? Onu bir konuşalım sizinle. Şöyle devrede. Uzun zamandan beridir aslında pasif bir görüntü sergiliyordu. Ahmet El Şara yönetimi Suriye'de hakim olduktan sonra önemli bir aşamada Türkiye'de istihbarat ve TSK, askeri operasyonlar ve istihbarat biraz pasif bir konuma çekmişti kendisini ve diplomatik anlamda ilerleyişi devam ettirmek istiyordu. Pasif konumdan kastım askeri birliklerin daha böyle hakim olduğu ya da askeri projelerin sahada olduğu, masada olduğu bir yapının olmaması anlamında bir pasiflikten bahsediyorum elbette ki.
Peki neden bu askeri operasyonların içerisine istihbarat yapılanmasını da koymak gerekiyor? Türkiye'de daha önce istihbarat yapılanması sadece istihbari verilerin, data ve veri analizlerin toplanılması ya da yurt dışı operasyonları devletten farklı olarak, bağımsız olarak devletin resmi organlar dışında derin yapılanmalarla yürütmek olarak algılayabilirdik. Ama bir süre sonra Hakan Fidan'ın son dönemlerinde MİT'e özellikle orduda, TSK'da operasyonel faaliyetler yapabilecek malzemeler de verildi, güçler de verildi. Haliyle onlar da operasyonun doğrudan içerisinde yer alıyorlar. Son dönemlerde Ahmet El Şara yönetimiyle özellikle de Halep'te önemli görüşmeler gerçekleştiriyorlar. Yani biraz askeri hareketlilik söz konusu. TSK'yı devreye sokmuş durumdalar. Peki Rojava'ya mı saldırı olacak? Şu an Rojava yönetimi, SDG yönetimi bunu anlamaya çalışıyor, bunu kavramaya çalışıyor. Ciddi anlamda Ahmet El Şara yönetimiyle Türkiye'nin TSK birimleri, askeri birimleri, o yönetimle askeri birimler şu anda temas halindeler ve oraya savaş yapacakmış gibi hazırlıklar oluşturmaya başladılar. Çözüm süreci içeride bu kadar devam ederken ve şu ana kadar o güçler orada pasifken bu kadar aktif bir konum almaları Rojava'ya saldırmaları anlamına gelir mi? Eğer Rojava'ya saldırırlarsa, SDG'ye saldırırlarsa veya bir çatışma çıkarsa, doğrudan bir çatışma, o zaman çözüm süreci nihayete ermiş olur, bitmiş olur. Öyle askıya alınmak falan da değil, doğrudan kesilmiş ve bitmiş olur. Şimdi bu risk konuşuluyor ve TSK niye devrede orada? Bu bir, bunu bir tarafta tutalım. Öbür taraftan çözüm sürecinin diğer tarafına baktığınız zaman örgütten önemli açıklamalar geldi. Ve bu açıklamalara bakıldığı zaman yine çözüm süreciyle ilgili aslında sanki ilerlemeyecek gibi bir hava oluştu bir anda. Bese Hozat'ın açıklamaları çok tepkiye neden oldu ve farklı örgüt üst düzey yönetiminden açıklamalar geldi ve dediler ki biz çözüm sürecinde bundan sonra artık hiçbir adım atmayacağız. Gerekli olan bütün adımların tamamını attık. Artık adım atabilmemiz için Öcalan'ın özgür kalması gerekiyor dediler. Bu da tıkanmalar mı oluyor diye. Yani hem böyle açıklamalar olacak hem de bir taraftan TSK harekete geçecek Suriye'de, o zaman bu bir tıkanma mıdır ve çözüm süreci bitiyor mu gibi bir şeye neden oldu. Bir kafa karışıklığına neden oluyor bu durum. Bu durumu biraz ele alalım. Bu ne anlama geliyor bu? Şimdi Orta Doğu'daki müzakereler, hep devam ettim, hep anlattım, anlatmaya da devam edeceğim. Orta Doğu'daki müzakereler makul bir akılla ve barışa giden yollarda olması gereken demokratik yollarla çok sağlanabilen bir barış yöntemi yoktur. Orta Doğu'da masada ne kadar güçlü olursanız, ne kadar kuvvetli olursanız sözünüzü o kadar dinletirsiniz. Diplomasi aslında ikinci planda kalır. Diplomasi ikinci planda kalır dememden kasıt şudur. Masada oturursunuz, diplomatik iki çevre olarak diplomasi çerçevesi içerisinde görüşmeleri yürütürsünüz, müzakerelerinizi yürütürsünüz. Fakat masada oturduğunuz an ne kadar askeri gücünüz, istihbari gücünüz, sahadaki aktif gücünüz ne kadardır o belirleyici olur. Bu her zaman böyledir. Ve Orta Doğu'da bir güç gösterisidir aynı zamanda savaş ve silah.
Böyle olduğu için de gerek Türkiye tarafı gerek SDG tarafı çözüm süreci kapsamında masanın iki tarafında diplomatik çalışmalar yürütmelerine rağmen öbür taraftan da bu silahlı güçlerini hatırlatma gereği de hissediyorlar birbirlerine. Çünkü masada daha güçlü olmak istiyorlar, daha sağlam basmak istiyorlar yere, bu bir. İkincisi, örgütün açıklamaları iki anlama gelir. Örgütün ve Rojava yönetiminin bazı açıklamaları sanki Öcalan'ın çizmiş olduğu perspektiften biraz farklı duran bir perspektif çiziyor, gösteriyor. Bu iki anlama gelir. Birincisi, bizim içimizde farklı aktörler ve farklı dinamikler de vardır. Ve bu farklı aktörler ve farklı dinamikler elbette ki önemli dinamikler ve aktörlerdir. Evet doğrudur, biz muhatap olarak Öcalan'ı kabul ettik. Fakat bu dinamikleri de göz önüne almamız gerekir. Dolayısıyla da Öcalan'ın söylemiş olduğu her şey harfiyen sahadan uygulanması söz konusu değildir. Bu birinci anlamıdır. Bu anlama gelir mi? Bu bir. İkincisi de ya bu anlama geliyordur ya da Öcalan'ın bu masada elini kuvvetlendirmek için tek muhatabiyet oraya onu koymuş olduklarından Öcalan'ın orada elini güçlendirmek için böyle açıktan ve net bir duruş sergiliyorlar. Bu da ikinci. İkincisi, işlemiş oldukları strateji bu ikinci strateji. Öcalan'ın elini güçlendirme amacıyla bu tip çıkışlar ve açıklamalar yapıyorlar. Ve bu tip çıkışlar ve açıklamalar her defasında devlet tarafının, Cumhur İttifakı'nın Öcalan'a dönüp ya bunlar ne diyor sen devreye gir demesine neden oluyor. Ve önce Öcalan'ın önemli bir aktör ve muhatabiyet olma gücünü gittikçe güçlendiriyor. Yani çözüm sürecinin şu anda askıda olduğu, bir savaşa doğru gidildiği ve bu savaştan ötürü de çözüm sürecinin çözümsüzlükle neticelendiği gibi bir sonuca varmak için çok ama çok erken. Aksine ben iki tarafın atmış oldukları bu adımlarla süreci daha da hızlandıracaklarını düşünenlerdenim. Gelelim Bahçeli'nin Barzani çıkışına. Mesut Barzani geldikten sonra biliyorsunuz korumaları geldi. Korumalar elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Mesut Barzani arasındaki diplomatik ilişkiler ve aynı zamanda ne yapılması gerektiği konuşularak o korumalar geldi Türkiye'ye. Şimdi şöyle bir durum var, şöyle bir durum söz konusu. Türkiye'nin izni olmadan, Ankara'nın haberi olmadan zaten Mesut Barzani korumalarıyla o şekilde gelmez. Bu bir. İkincisi, Ahmet Davutoğlu dahil olmak üzere daha düne kadar Duhok'tayken Mazlum Abdi ile aynı otelde kalmalarının ya da konferansta Mazlum Abdi'yi beklememe gerekçesi olarak kendi korumalarının kontrol dışı hareket edebileceğinden korktuğunu söyledi Ahmet Davutoğlu. Yani Ahmet Davutoğlu'nun da korumaları var. Bırakın başbakanı, bırakın cumhurbaşkanını, bırakın etkili yetkili bir ismi. Ahmet Davutoğlu'nun bile korumaları var ve bu korumalar öyle çok dengeli korumalar da değil. Yani düşünün ki konferans ortasında Mazlum Abdi'ye ya da Mazlum Abdi'nin etrafındaki korumalara silah çekebilecek veya bir eylem yapabilecek korumalar diye kendisi bahsetti. Davutoğlu da bahsediyor. Şimdi dolayısıyla böyle ziyaretlerde korumalar son derece önemli. Peki nedir problem? Neden bu Barzani, Mesut Barzani'nin etrafındaki korumalar problem oldu ve Bahçeli neden bu çıkışı yaptı? Şimdi iki önemli neden var. Birincisi şu.
Öncelikle Kürdistan bölgesinde Türkiye'den biraz daha farklı ve bağımsız hareket etme ihtiyacını da ortaya koyan Amerika ile ilişkiler çok hızlı ilerliyor. Ve Kürdistan bölgesi Amerika'dan hava savunma sanayisine yönelik, hava savunma kalkanına yönelik bazı talepleri oldu Kürdistan bölgesinin ve Washington'da buna sıcak bakıyor. Yani hava savunmasını, Kürdistan bölgesinin hava savunmasını Amerika kurmak üzere böyle bir durum söz konusu. Bu biraz Kürdistan bölgesini daha bağımsız hale, iç ve dış işlerinde daha bağımsız hale getirir. Bu Türkiye'nin mevcut halinde işleyişte çok da devleti işletenlerin işine gelecek bir durum değil şu halde. Bu bir, bunu cepte tutun. İki, gelelim spesifik olarak bu koruma olayına. Aslında Mesut Barzani'nin korumaları normal takım elbiseli ve silahlı gelmiş olsalardı, o üniformaları giymeselerdi, uzun namlulu silahları ellerinde bulundurmamış olsalardı, o görüntüyü vermemiş olsalardı bu karışıklık çıkmazdı. Mesele korumalardan, korumaların gelmesinden, koruma sayısından değil, ilgili değil. Mesele sembolik. Nedir o sembolik? Özellikle de Kürdistan bölgesinin askeri üniformasını giymiş olmaları, Kürdistan bayrağının olmuş olması ve bu görüntünün özellikle Diyarbakır'da ve farklı yerlerde, daha doğrusu Cizre'de şey olarak böyle halk tarafından sempatik olarak karşılanması. Şimdi rahatsız edici durum bu. Yani Öcalan'ın bahsetmiş olduğu habitus diye bir şey var. İşte darbe mekaniğinin devreye girmesi. Pazartesi günü size darbe mekaniğinin doğrudan askeri bir mekanizma olmadığını anlatmıştım. Öcalan da buna yönelik açıklamalar yapmış oldu şimdi. Şimdi dolayısıyla bu habitus ne? Okuldan, çevreden, anne babadan, devletten, bütün okumuş ve öğrenilmiş olan her şeyden ortaya çıkan doğal reflekslerdir bunlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde uzun zamandan beridir 100 yıllık paradigmalardan ötürü okuldan başlayarak anne, babadan, çevreden, her şeyden etkilenerek önemli bir devlet hegemonik bir dil benimsetmiştir bütün topluma ve o hegemonik dilde biraz Türk üstünlükçü bir dil vardır aslında. Şeyi anlamak istemezler bunu çok fazla. Anlayamazlar, kavrayamazlar bunu aslında Türkiye'deki insanlar. Neden kavrayamazlar? Çünkü zaten beyin otomatik olarak o şekilde şekillenmiş olduğundan o kodları aşmak çok zordur. Kürdüyle, Türküyle, bütün haklarıyla zordur onu kavramak. Mesele aslında Kürtlerin haklarının tam olarak tanınması, birinci sınıf vatandaşı olma meselesi mi? Yoksa Türklerin o Türklükten kaynaklı olan devletin kendilerine doğuştan vermiş olduğu o farkında olmadıkları üstünlük bilincini kaybedecek olmaları mı? Şimdi bu üstünlük bilinci her dönemde devreye giriyor. O askeri üniformayı gördüklerinde, Kürdistan bayrağını gördüklerinde, uzun namlulu silahlı birilerini gördüklerinde ve bunlar da Kürtse şayet kim olursa olsunlar istersen 20 yıldır Kürdistan bölgesi Türkiye'nin en yakın müttefiki olsun, Türkiye ile ortak hareket etsin ki öyledir. Kalkarlar, itirazda bulunurlar, bu şekilde açıklamalar yaparlar.
Bu otomatik refleks haline gelir. Devletin farklı noktalarındaki ulusalcı bu yapı hiçbir zaman bu refleksten uzak duramaz. Bu refleksif mücadelenin ya da tavırların hiçbirinin mantıkla izahı yoktur. Bahçeli'nin Barzani çıkışı da biraz bu reflekslerle ilgili bir durumdu ve toplumsal refleksleri absorbe eden bir çıkış olarak okumak gerekiyor. Yani ben çözüm sürecini yürüten kişiyim ve itiraz edecek olan kişi varsa, biri varsa o da burada benim çıkışıdır. Bahçeli'nin bu minvalde çıkışı. Fakat Barzani'nin ofisinin Bahçeli'ye vermiş olduğu sert tepki çok tartışıldı ve gerçekten de gereksiz bir tepki olarak görüyorum ben bunu. Şeyi bir bütün olarak ele almamak lazım. Bakın sevgili arkadaşlar, ortada iki durum var. Bir tarafta Cumhur İttifakı var, devlet tarafı var, farklı refleksleri var bütün bunların ve bunlar bütünüyle bu çözüm sürecine evet demiyorlar. Bütünüyle. İçlerinde yapılar var, klikler var, itiraz edenler var, refleksif tavır sergileyenler var, plan projeler yapan var ve bu çözüm süreci akamete uğraşsın diye çalışanlar var. Aynen bunun gibi. Karşı tarafta da bir bütünlük olarak çözüm sürecine, mevcut çözüm sürecinin bu şekilde ilerlemesine karşı olan yine refleksif yapılar var. Mesela Bese Hozat'ın açıklamalarını biraz da bu minvalden okumak lazım. Çözüm sürecini bitirmek istediklerinden değil, oraya çomak sokmak istediklerinden değil. Bu şekilde, bu üslupla bir entegrasyonla sanki devletin yeniden devlete itaat ediyormuş ve asimile edilip içine kaynıyormuş gibi gösterilmesinden rahatsızlıkla verilen cevaplar bunlar. O anlamda söylüyorum. Lakin özetle sonuç değişmiyor. İki taraf da tam anlamıyla çözüm sürecini benimsemiş, o dili benimsemiş, uslubu benimsemiş ve tam böyle olması gerekiyor diyen insanlar değil. İçlerinden birbirlerine karşı düşmanlığı ve kini zaman zaman böyle ortaya aktaranlar da var. Barzani ofisindeki açıklama tam da buna benzer bir açıklama. Tekrar yeniden gözden geçirilmesi gereken, hatta bugüne kadar ben uzun zamandan beridir Barzani yönetimini ve Kürdistan bölgesini çok yakından takip eden bir gazeteci olarak açıklamalarını dikkatle bakıyordum. Bugüne kadar hep diplomatik dille gittiler ve inanılmaz derecede diplomasi dersi veriyorlardı bölgede. O açıklamalar karşısında çok şok, şok oldum. Gerçekten şaşırdım. Çünkü hiç beklemiyordum böyle bir açıklama, böyle bir tepki, böyle bir şey ve böyle bir süreçte, süreç bu duruma gelmişken ve sürecin, çözüm sürecinin en önemli aktörü haline gelmişken Kürdistan bölgesi ve Barzani yönetimi böyle bir açıklamayı çok makul görmedim diyebilirim. Fakat bunun nedeni daha çok aslında Amerika ile olan yaklaşma ve hava sahasında artık bir savunma sanayini, savunma gücünü, kendi kalkanını kendi başına geliştirme düşüncesinin olduğunu da altını çizmek gerekiyor.
İşte Öcalan'ın bu süreci etkilemeye çalışanlarla ilgili açıklamaları da bu benim bahsetmiş olduğum olayları temelde alt alta üst üste topladığınızda böyle bir sonucun çıkmasına neden oluyor. Mesele Kürt meselesi olunca, mesele Kürtler olunca çok farklı bir denklem devreye giriyor. İşte bu habitustan ötürü, yani alışkanlıklarla verilen refleksler. Yorum yapanlar, gazeteciler hemen direkt üstenci bir tavırla, üstenci bir dille konuşmaya başlıyorlar ve bunun farkında değiller. Ne kadar rahatsız edici olduklarının farkında değiller. Bunun hiçbir zaman bir karşılığının olmadığının farkında değiller ve CHP içerisinde önemli bazı aktörler de, siyasetçiler de maalesef bunun farkında değil ve o reflekslerle hareket ederek çok da hayırlı işler yapmıyorlar demek lazım. Gelelim, çok daha önemli bir konu var şu anda. Aslında gözden kaçıyor. Önümüzdeki dönemlerde konuşulacak olan önemli bir mesele. Şu anda ikinci bir çözüm süreci daha masada. Nedir o ikinci çözüm süreci dediğim mesele? Türkiye ile Yunanistan'ın bir müzakere masasına oturtulması isteniyor. Türkiye ve Yunanistan'ın birlikte hareket edeceği bir saha, bir alan açılıyor. Bunu da ancak yine Erdoğan'la yapabilirler. Çünkü devletin bütün kurumsal aklını ortadan kaldıran ve kendine göre yeni bir rejim inşa eden ve kimsenin itiraz edemeyeceği, kurumların anında bypass edebileceği bir güç var karşıda, yanımızda. Şimdi bu güç işte Trump'ın da dikkatini ve ilgisini çeken ve kullanılmak istenen bir güç ve burada da önemli bir denklem var. Richard Grenell, Tom Barrack, Joshua Hawk, Hakan Fidan. Bu dörtlü Türkiye ile Yunanistan anlaşmasını sağlamaya çalışıyorlar. Şu anda açık müzakere yöntemi yok, kapalı müzakere yöntemi yok. Ne var? Sadece arka kapı diplomasisi var. Yani ortaya çıktığı zaman inkar edebilecekleri bir diplomasi yürütüyorlar arka kapıda. Hakan Fidan'ı Amerika'ya çağırdıkları zaman Ahmet El Şara ve Rojava meselesinden çok Yunanistan meselesi konuşulmuş. Ben Amerika'daki önemli senatörlerden almış olduğum milletvekillerinden ve bazı gazetecilerden almış olduğum bir bilgiyi aktarıyorum. Hakan Fidan da arka kapı diplomasisi, yani back channel diplomasi gerçekleştirilmiş. Donald Trump'ın önemli şeylerinden bir tanesidir, temsilcilerinden bir tanesidir Richard Grenell, siyasi danışmanlarından biridir. Richard Grenell bu çalışmayı yürütüyor. Bu işin mimarı olarak devam ediyor. Bir de Joshua Hawk var. Joshua Hawk da Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın yardımcısı olarak Avrupa temsilcisi gibi ziyaretler görüşmeler yapan ve orada Yunanistan'da direkt Türkiye temalı görüşmeler yapan isimlerden bir tanesi. Türkiye'de zaten Suriye'nin de temsilcisi olan Amerika Büyükelçisi Tom Barrack da bu işin içerisinde. Şimdi bu üçlünün konuştukları bir isim var. O da Hakan Fidan. Ne konuşuluyor? Türkiye ile Yunanistan arasında bir müttefiklik anlaşması yapılması ve ziyaretlerin sıklaştırılması, ortak birlikte çözüm ve politika üretmeleri ve beraber hareket edebilecekleri bir diplomasi alanının açılmasını istiyorlar. Yani Türkiye ile Yunanistan 100 yıllık bir dostluk başlatıyoruz diye bir proje başlatabilirler. Bu projeye Yunanistan tarafındaki önemli aktörler de sıcak bakıyorlar. Biraz da bakmak zorundalar çünkü onlar da Amerika'ya ve Avrupa'ya muhtaçlar. Öbür taraftan da Türkiye buna evet demiş durumda. Çözüm sürecinin bir başka aşaması, farklı bir çözüm süreci de Türkiye ile Yunanistan arasında karşımıza çıkıyor. Önümüzdeki dönemlerde kısa süre sonra Heybeliada'daki Rumeli Okulu'nu açacağız demeleri de bu anlama geliyor. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Kürt meselesinde bu kadar önemli adımların atılması ve politik denklemlerin alt üst edilmesi, Rumeli'de Heybeliada'da Rumeli Okulu'nun açılacak olması, Papa'nın ziyaretleri, patrikhanelerin açıklamaları, Tom Barrack'ın bu minvalde hem Yunan basınına hem de zaman zaman Türkiye'ye verdiği bütün bu açıklamalar, yani ta işte bütün Doğu Akdeniz'i ve Ege'yi kontrol altında Hazar'a kadar tutacağız gibi açıklamaları, bütün bunlar aslında ne anlama geliyor? İşte bütün bunlar Türkiye'nin 70-80 hatta 100 yıllık geçmiş politikalarının tamamının paradigmasal anlamda çöpe atıldığının ve ortadan kaldırıldığı anlamına geliyor. Her kim iktidar olursa olsun ulusalcı farklı zihniyetlerle hakim olan bir devlet geleneğinin ortaya koymuş olduğu bu paradigmalar ortadan kalkıyor. Yeni bir devir ortaya çıkıyor ve aslında bu psikolojik kırılma ne zaman yaşandı biliyor musunuz? Yani rejimin başka bir aşamaya geçtiği ve Türkiye'deki denklemlerin paradigmal anlamda değiştiği, Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürüldüğü o sembolik olayla ortaya çıkmış oldu. Onun devamı mahiyetinde yaşanıyor bütün bunlar. Yani önümüzdeki dönemde dört aktörün beraber hareket ettiği, üç Amerikalı bir de Hakan Fidan'ın birlikte hareket ettikleri bir çözüm daha var masada. Bu konuşuluyor. Bu henüz arka kapı diplomasisi olarak devam ettiği için bunu inkar edebilirler şimdilik. Ama önümüzdeki dönemlerde bunun tam rayına oturacağını ve başka bir kapının açılacağını, bir itiraz da oradan geleceğini görebilirsiniz. Bu ne demek? Türkiye ile Yunanistan arasında bu kadar sıcak bir ilişkinin başlaması için Doğu Akdeniz ve Ege'deki kontrolün tekrar yeniden aslında tam anlamıyla NATO'nun ve Amerika'nın güdümüne girmesi için yapılan bir operasyondur bu. Bu operasyon mevcut çözüm sürecinin de hem başlama nedenidir hem de hızlı şekilde neticelenme istenmesinin nedenlerinden bir tanesidir. Kürt meselesini çözmeden, sen Suriye'deki meseleni çözmeden gelip NATO'nun güneyinde Yunanistan'la o meseleyi doğru düzgün çözemezsin. Dolayısıyla işte böyle bir adım var. Bunun ne işte Devlet Bahçeli'nin ne Erdoğan'ın ne de Öcalan'ın bunların uluslararası olayı yok. Bu bizim iç meselemizdir deyişine bakmayın. Onlar tamamen politik açıklamalardır. Çözüm sürecinin çok katmanlı olduğunu, birçok ülkeyi ilgilendirdiğini size anlatmaya çalışmıştım. Peki Amerika'ya ne? Amerika neden şey yapsın ki? Amerika neden Türkiye ile Yunanistan arasında çözüm ulaştırmaya ya da onları iki ayrı devletten tek devlet gibi bir politik çizgiye çekmek istesin? Çünkü öncelikle NATO'nun güney kanadı, yani Türkiye, Yunanistan ikisi de NATO ülkesi. Bunların arasındaki bu iç çatışmayı ve sürdürmeyi bitirmek istiyor. Bu olursa Rusya'yı tamamen çevrelemiş ve devre dışı bırakmış olacaklar, bu bir. İkincisi, biliyorsunuz 15 Temmuz'dan sonra özellikle Avrasyacıların hakim olduğu bir unsur vardı ve Türkiye biraz NATO'dan rotayı kırmıştı ve NATO'yla da farklı çatışma unsurları geliştirmişlerdi. Tekrar yeniden Türkiye'yi NATO'nun tam anlamıyla çizgisine çekme düşünceleri var. Hakan Fidan'ın Avrupa Birliği'ne yeniden entegrasyonu ve Türkiye'nin tam anlamıyla bir NATO müttefiki olduğunu ikide bir vurgulamasını dikkatle takip etmek gerekiyor. O da bu doğrultuda zaten konuşuyor. Enerji rotalarını güvence altına almak istiyorlar. Önemlidir bu enerji rotaları, her zaman için yolu önemlidir ve bunu da güvence altına almak kendileri için çok önemli bir konum. Çin'i Akdeniz'den uzak tutmak istiyorlar. Çin de aslında çalışmalar yapıyor. Mısır, İsrail, Dubai bunlarla görüşmeleri var. Cezayir, Libya bunlarla görüşmeler yapıyor ve bunlar üzerinden bölgeye de bir politika takip etmek istiyor. Özellikle de enerji anlamında Çin'i de Akdeniz'den uzak tutma projeleri var. Bütün bunların hepsini işte alt üstü topladığınızda karşımızda Türkiye'nin şu anda aslında politik anlamda çok önemli kırılma noktalarından geçtiğini net bir şekilde görebilirsiniz. Bütün bunları yaparken bugüne kadar gelişen süreçte Türkiye'nin eli ne kadar güçlü, askeri anlamda ne kadar güçlü, stratejik anlamda ne kadar güçlü ya da kozlar anlamında ne kadar güçlü, bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Lakin siz uluslararası anlamda suça bulaşacak ölçüde işler yapmışsanız ve ailenizle birlikte özellikle de tehdit unsuru haline gelebiliyorsanız ve yaptırımlar söz konusu olduğunda ve sizinle ilgili ticaretinize, ailevi ticaretinize ve işleyişinize yaptırımlar yapılabilir gibi şeyler, konuşmalar söz konusu oluyorsa ve tehdit unsuru haline geliyorsanız oradan eliniz mahkum demektir. O yüzden Türkiye ne kadar bağımsız hareket ediyor? Türkiye'nin başındakiler ne kadar bağımsız? Bahçeli NATO'dan ne kadar bağımsız hareket ediyor? Erdoğan ne kadar bağımsız hareket ediyor ya da hareket edebiliyor? Böyle bir kabiliyeti var mı yok mu? Son yıllardaki gelişmelere bakarak bunun perde arkasını biraz daha anlayabilirsiniz. Bu yüzden masaya zorunlu olarak oturtuluyorlar çözüm süreçlerinde deme nedenim de bunlardır. Bütün bunlardan, bütün bu gözlemlerden anlaşıldığı üzere aslında bölgede çok önemli gelişmeler ve hadiseler yaşanıyor ve bu önemli gelişmeler içerisinde Türkiye'nin üzerinde de iktidar anlamında önemli politik oyunlar oynanıyor, adına müzakere denen farklı bir nokta içerisinde. Rusya'nın özellikle açıklamaları var. Putin'in açıklamaları da doğrudan ilgilendiriyor aslında bu durumu. Ukrayna ile olan anlaşma sağlanırsa başka bir aşamaya geçilebilir. Putin'in açıklamalarından Almanya inanılmaz derecede rahatsız olmuş ve üzerine alınmış görünüyor. Ve belki de uzun zamandan sonra ilk defa Almanya kendi hava sahasını Savaş kalkanlarını açmış oldu. Önemliydi, aktif etti, aktif hale getirdi. Almanya'nın Rusya'nın saldırısından bu kadar korkuyor olması çok ilginç. Yani Rusya'nın Almanya'ya saldırması söz konusu olur mu derseniz, ne diplomatik anlamda, ne askeri anlamda, ne istihbari anlamda, ne politik anlamda bunun mümkün olmayacağını herkes size söyler ama buna rağmen Almanya bunu çok ciddiye almış olmalı ki bir anda hava sahasını aktif hale getirdi, savunma sanayisini hiç olmadık bir şey yaptı. Geçen yıla baktığınız zaman NATO'nun yaklaşık 300-350 milyar euro, 500-600 milyar dolarlık bir savunma sanayine yatırım yaptığını görüyorsunuz. Korkunç yatırımlar bunlar. Önümüzdeki dönemlerde yine konuşulan bütçeler var. Gerek Avrupa'nın, gerek Amerika'nın, gerek Kanada'nın savunma sanayine ayırdığı bütçelere baktığınız zaman dudak uçuklatacak bütçelerle karşılaşıyorsunuz. Yaklaşık 800-900 milyar doları bulan savunma sanayine bir yıllık yapmak istedikleri yatırımlar bunlar. Şimdi bu savunma sanayisi, bu yatırımları, Rusya tehlikesini, Çin'i, bütün NATO'nun geleceğini ve planlarını, ayak oyunlarını, bütün bunların hepsini toplayıp tek bir kelimede özetleyecekseniz işte bu dünyanın emperyal güçleri bir sahada mücadele ettiklerinde o saha genelde Orta Doğu sahası oluyor. Oranın üzerinden politika takip ediyorlar. Bunun stratejik önemleri var, diplomatik önemleri var. Bunun enerji anlamında, enerji havzaları anlamında ekonomik önemleri var. Dünyada kimin hakim olduğunun bir gösterge alanı olarak da orayı kullanma biçimleri var. Ve oranın merkezinde de Türkiye durduğundan ötürü böyle jeopolitik, stratejik, ekonomik anlamda ister iyi ister kötü ama bir değer atfeden bir yer olduğu için de böyle politik durumlarla karşı karşıyayız ve bütün yaşanan olaylar, KHK süreçleri, kamudan atılan bunca insan, devlet içinin bu kadar boşaltılması, aslında masada güçlü bir şekilde durmak istiyor olsa bile zorunluluk gereği duruyor olması, bütün bunların hepsini de altlı üstüne topladığınızda, altlı üstü topladığınızda bunun arkasında işte bu diplomatik anlamda, uluslararası anlamda önemli güçlerin aktif olduğunu da net bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Hiçbir politika diğerinden bağımsız ilerlemiyor. Özet, çözüm süreci devam edecek görünüyor ve bu çözüm sürecinde taraflar zaman zaman böyle çıkışlar yapacaklardır. Kimisi refleksif çıkışlar olan, kimisi de stratejik olan bu çıkışlar çözüm sürecinin noktalanmasına değil, hızlanmasına neden olacak. Önümüzde eğer çok ciddi anlamda can kaybına neden olacak yol kazaları olmazsa, yol kazaları olacak ama bu yol kazaları doğru düzgün atlatılırsa diyelim, ama kimse durmayacak. Herkes elinden geleni yapacak, çalışmalarını yürütecek. Yardımcı olan, destek olan sevgili arkadaşlara çok teşekkür ediyorum buradan. Genelde destek olan arkadaşlarım Hep aynı kişiler oluyor. Artık onları tanıyorum. Bekir Mutlu gibi Derya Deniz'de şey oldu. Alparslan Bey de öyle. Bunlar benim <laughs> kadrolu destekçilerim oldular. Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bugünkü analizimizi burada noktalayalım. Siz bu yayını birkaç defa bir dinleyin, bir gözden geçirin, bir kafanızda tahlil edin bütün bunların hepsini. Böyle çok sığ, farklı, sırf izlenmek için yapılan yayınlar, böyle işte abicim siz şu Kürtlerin işte Amerika'ya doğru düzgün anlatamıyorsunuz. Abicim sonuçta işte devletler şey olur, siz İsrail'e Kürtler olarak yanaşsanız ne olur gibi açıklamalar yapan insanları çok fazla böyle önemseyip de ön plana çıkarıp acaba ne demek istiyor gibi bir düşünceye bile <laughs> girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Çok çetrefilli meseleleri kısa özetle analiz etmeye çalışıyorum kendimce diyelim. Anlatmış olalım böyle. Sizin farkınız, yani gündem haberdar izleyicilerin farkı da burada ortaya çıkıyor zaten. Uzun zamandır böyle bir iletişim biçimimiz var ve meseleleri anlamakta, bunu yoğurmakta, bunun nereden kaynaklandığını anlamakta önemli avantajlara sahip olduğumuzu düşünüyorum burada. Ve teşekkür ediyorum her birerlerinize. Sevgili dostlar, dünyanın her neresinde olursanız olun, kendinizi yalnız, kimsesiz, çaresiz hissetmeyin. Olur da günün birinde böyle bir hisse kapılırsanız, bilin ki o hissinizi canı yürekten paylaşan, uzakta da olsa bir yakınınız var ve uzaktaki yakınınız SaidSefa sizi çok seviyor. Umarım bir gün bu uzaktaki yakınınız artık yakınınızdaki yakınınız olur ve şartlar değişir, geliriz hep birlikte bir kahve sıcaklığında, bir semaver eşliğinde veya bu politik sohbetleri birlikte yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Cuma günü Türkiye saatiyle 22'de.